Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriqu beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illâ vus'ahâ. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ev akhtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala kulubina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Çok muhterem aziz kardeşlerim, Rabbimizin lütfu, keremi, ihsanı ile Miraç gecesinin gölgesinde bir cuma vaktinde birlikteyiz. Rabbimize hamd ederiz, şükrederiz ki bizleri böyle günlere eriştirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve tüm müminlere salat, selam, rahmet, bereket olsun. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala'nın bahşetmiş olduğu en büyük mucizelerden birincisi Kur'an-ı Kerim'in nazil olması. Diğer bir büyük bir mucize de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca çıkma hadisesidir.
Nasip olursa önümüzdeki pazarı pazartesiye bağlayan gece inşallah Teala Miraç gecesini, yıl dönümünü idrak etmiş olacağız. Dualar edeceğiz, zikirler yapacağız. Ee, ertesi gününe orucunu tutacağız. Velhasıl ihya etmeye çalışacağız. Tarihin her döneminde olduğu gibi Mekkeli müşrikler de İslam davetini engellemek için işkence ve eziyette sınır tanımamış, Müslümanlara karşı sosyal ve ekonomik boykot uygulamıştı. Tam boykot sona ermişti ki bu sefer de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini daima himaye eden amcası Ebu Talib'i ve en sıkıntılı zamanlarında destekçisi olan sevgili yari, eşi Hazreti Hatice annemizi kaybetti. Peygamberimizin himayetsiz kaldığını düşünen müşrikler ona reva gördükleri eza ve cefayı daha da artırdılar. Bir çıkış yolu arayan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ etmek için Taif'e gitti, ancak orada da hakaretlere maruz kaldı. Hatta taşlandı ve mübarek ayakları kan revan içinde kaldı. İşte teselliye en çok muhtaç olduğu böyle bir zamanda Cenab-ı Hak Habibini himaye ederek ona İsra ve Miraç mucizesini lütfetti. Kıymetli müminler, Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde bu İsra suresinin baş tarafında geçen ayetinde, İsra suresi birinci ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir buyurmaktadır. İsra ne demek değerli kardeşlerim? Sevgili Peygamberimizin bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan yani Kabe'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Miraç ise Mescid-i Aksa'dan en yüce makama kabulünün adıdır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan ümmetine üç büyük hediye ile dönmüştür. Bunu bilmek gerekir. Üç büyük hediye ile dönmüştür. Bu hediyenin birincisi Peygamberimizin e, gözümün nuru dediği beş vakit namazdır. Cenab-ı Hak çünkü es-salatu miracül müminin buyuruyor. Namaz müminin, müminlerin miracıdır. Es-salatu e, nurul mümin, namaz müminin nurudur buyuruyor. E, yine es-salatu imadü'd-din, namaz dinin direğidir buyuruyor. Yine namaz vücuttaki baş neyse e, odur buyuruyor. Namaz Allah'la kul arasında güçlü iman bağının tezahürüdür. Namaz yönünü kıbleye dönen, alnını secdeye koyan müminin manevi yükselişidir. İşte kıldığımız günlük beş vakit namaz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca çıktığı zaman biz müminlere farz oldu. Namaz sadece şekilden ibaret değildir. Aksine namaz bedenen olduğu gibi e, zihnen ve kalben de insanı kuşatan bir ibadettir. Namaz kılan insan aynı zamanda güzel ahlaklı olur, dürüst olur, mütevazı olur, merhametli olur, adil olur. İşte bu yüzden ayet-i kerimede muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar buyurmuştur. Namaz kıldığı halde, camiye cemaate geldiği halde, ahlaksızlıktan, kötülükten, yalandan, dolandan, her türlü fesattan vazgeçmemiş insanlar aslında namazda kılmıyordur. Sadece insanların gözünde namaz kılıyor gözükmektedir. Zira bu ayet-i kerime onu ifade ediyor. Namaz diyor muhakkak ki her türlü ahlaksızlıktan, kötülükten insanı alıkoyar diyor. Bunu diyen Allah Celle Celaluhu. Onun sözünde herhangi bir eksiklik, herhangi bir yanlışlık olmayacağına göre namaz görüntüsü içinde olup da her türlü kötülüğü bir insan yapıyorsa o kişi namaz sadece gösteriş için kılıyor demektir. Evet, demek ki birinci en önemli hediye sevgili kardeşlerim, e, Miraç gecesinde e, Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a müminlere namazı farz kıldı.
Bu çok önemli bir husus. Bakınız, Allahu Teala diğer emirlerini, yasaklarını Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla vahyederken namaz ibadetini arada Cebrail aleyhisselam da olmaksızın direkt Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirmiştir bu emrini. Bu da gösteriyor ki namaz kılan insan tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraç ettiği gibi e, indi ilahiye ruhen miraç edecek demektir. Ondan dolayıdır zaten Peygamber Efendimiz namaz müminin miracıdır diyor. Hani namaz kılarken günde en az beş vakit namaz kılan kimse yirmi defa ettehiyyatı okuyor. İki rekatta bir ettehiyyatı okuduğumuza göre orada e, ettehiyyatı duası nedir aslında? Ettehiyyatı duası Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığında tazimini bildiren, Cenab-ı Hakk'ın da ona salat selamını bildiren bir metindir. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Biz her gün okuyoruz bunu. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat diyor Cenab-ı Hakk'a hitaben. Ya Rabbi diyor, her türlü saygı, tazim, ibadet sana aittir. Ee, senin şanına layıktır şeklinde övgülerde bulunuyor. Cenab-ı Hak ne diyor Peygamber Efendimiz'e? Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh diyor. Ey Nebi diyor, sana salat olsun, selam olsun, rahmet olsun, bereket olsun diyor. Tabii Peygamber Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın huzurunda ehl-i sünnet inancına göre Cenab-ı Hakk'ı görüyor ve bu aşk ve içinde kendinden adeta geçmiş haldeyken bile biz ümmetini unutmuyor diyor. Hemen aklına geliyor, Ya Rabbi diyor, sadece bana olmasın anlamında Esselamu aleyna ve ala ibadillah salihin diyor. Bizleri hatırlıyor. Bizlerin de üzerine rahmetin, bereketin olmasını, e, salih kulların üzerine olmasını temenni ediyor değerli kardeşler. Ne kadar şefkatli bir peygamber. Hep bizleri düşünüyor. Bu konuşmayı uzaktan duyan melekler de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyorlar. Şahitlik ederik ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederik ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir diyorlar değerli kardeşlerim. İşte O Miraç hadisesinde bizim her gün e, okuduğumuz, günde yirmi defa Ettehiyyatü diye okuduğumuz dua budur. Biz de bu şuurla bu duayı okur isek biz de aynı şekilde miraç etmiş olacağız. O zaman kötülüklerden eser kalmaz. Bir insanın günah işlemeye artık iştahı da kalmaz. Allah'tan utanır. İbadet yapmak, zikir yapmak ona daha kolay gelir, daha güzel gelir. Rabbimiz o kalp kıvamını bizi eriştirsin inşallah. İkinci Miraç gecesindeki hediye nedir? İkinci hediye de her gün yatsı namazına müteakip okuduğumuz Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun diye başlayan Bakara suresinin son iki ayetidir. Sohbetimin başında da okudum hemen. Bu ayette neler buyuruluyor değerli kardeşlerim? Mesajı çok büyük. Ee, hemen okuyalım inşallah buradan. Ee, Peygamber Rabbinden kendisine ne indirildiyse ona iman etti. Müminlerin de her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Biz Allah'ın peygamberi arasında ayrım yapmayız, duyduk ve itaat ettik dediler. Ey Rabbimiz, bağışlamanı dileriz, dönüş ancak sanadır dediler. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha diye başlayan kısımda son ayette ise ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden başka yük yüklemez. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Herkesin kazandığı hayır kendisine, yaptığı kötülüğün zararı yine kendisinedir. Amener Resulü de e, sürekli aşina olduğumuz Rabbenalar duadır biliyorsunuz. Rabbena la tuâhizna in nesina ve ahta'na demek. Ey Rabbimiz, eğer unutuk, unuttuk ya da yanıldıysak bizi tutup sorguya çekme. Burada şu mana çıkıyor değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bir kulu unutarak bir günah işlerse ya da hataen bilmeden e, hata işlerse onu zaten affediyor. Bunun en güzel açık örneği de Ramazan'da ve diğer zamanlarda da aynıdır. E, oruç tuttuğumuz zaman unutarak yesek içsek Allahu Teala aklımıza düştüğünde hemen ağzımızı bağlayıp ağzımızdakileri de tükürüp e, oruca devam ettiğimiz takdirde hiç yememiş içmemiş gibi orucumuzu kabul ediyor.
Ha, buradan da anlaşılıyor ki demek ki unutarak ya da yanılarak yaptığımız hataları, günahları Allah zaten direkt affediyor değerli kardeşler. Ama tabii biz yine de boynumuzu bükeceğiz. Ya Rabbi affeyle diyeceğiz. İstiğfara devam edeceğiz. Ondan sonra da Rabbena ve la tahmil aleyna aslan kema hameltehu alellezine min kablina kısmında da ey Rabbimiz bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme diye dua ediyoruz. Gerçekten daha önceki kavimlerin ve verilen yasaklar, emirler çok ağırmış. Hani rivayet odur ki Musa Aleyhisselam'ın kavmine elli vakit namaz emredilmiş. Yine ayet-i kerimenin devamında ey Rabbimiz bize gücümüzün yetmeyeceği yükü de yükleme, vafu anna bizi bağışla, affet, vağfir lena, verhamna bize acı, sen bizim Mevlamızsın, ente Mevlana, fensun alel kavmil kafirin. Ya Rabbi kafirler topluluğuna karşı da bize yardım et diyoruz. Bunu e, Amener Resulü de her gün okuyoruz ya da dinliyoruz. İşte bu ayet-i kerimeler de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç gecesinde direkt vahyedilmiş. Diğer ayetler gibi değil. Diğer ayetlerde Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla olmuştur. Sevgili kardeşlerim, Miraç gecesinde üçüncü bir müjde daha var. O da çok gerçekten büyük bir müjde. O da şudur. Ümmeti Muhammed'den Allah'a ortak koşmayanların günahlarının bağışlanacağı ve sonunda, eninde sonunda günahları miktarınca yanmış olsalar bile cehennemde imanları olduğu için sonunda cennete gidecekler. Bu çok büyük bir müjde. Yani inanılmaz, gerçekten son, inanılmaz derken hayret anlamında diyorum. Gerçekten kalben inandığımız, gerçekten çok sevineceğimiz bir müjde. Yani düşünebiliyor musunuz? İmanlı öldüğün takdirde, şeytana son nefeste imanını kaptırmadığın takdirde, kelime-i şehadeti söylediğin, kelime-i tevhidi söylediğin, Allah inancını muhafaza ettiğin halde ölürsen, dünyaların en günahkarı bile olsan, senin sonunda yerin cennettir. Çünkü sen iman ehlisin. En büyük nimettir değerli kardeşlerim iman. Rabbimiz bizi imandan, İslam'dan, Kur'an'dan ayırmasın inşallah Teala. Bir ayet-i kerimede öyle diyor. Ben o ayet-i kerimeyi okuyunca çok duygulanırım. Estağfirullah. İnnellezîne Keferu ve matu ve hum kuffarun felen yuqbele min ahadihim milul ardı zehebe ve lev ifteda bih ulaike lehum azabun elimin ve ma lehum min nasirin. Sadakallahu azim. Bu ayette diyor ki yani imanın, İslam'ın, kelime-i şehadetin ne kadar önemli olduğunun vurgusu var burada. Şüphesiz ki diyor kafirler ya da kafir olarak ölenler dünya dolusu altın dağıtsalar bile onlar o ebedi azaptan kurtulamayacaklar. Onlara yardım olunmayacak diyor. Yani bunu ben zaman zaman söylüyorum. Filan gavur çok faziletliymiş, filan gavur çok iyilik sahibiymiş, filan gavur bilmem neymiş diye biz Müslümanların ağzına yakışmıyor değerli kardeşlerim. Allah'ın necis dediği, Allah'ın gazap ettiği o kafirlere biz övmeyelim. Ama şu şu işi yapıyor diye, e, insanlık adına faydalı bir iş yapıyor diye böyle düz cümleler kullanalım. Ama övgü, sevgi, muhabbet koymayalım, tehlikeye gireriz. Onlar Allah sevmiyor. E, diyor ya bak, dünya dolusu insanlara isterse altın dağıtsın, herkese dağıtsın. Altın dağıtmadığı insan kalmasın yeryüzünde bir adamın, ama içi gavursa o adam ebediyen Allah katında tard olmuştur, cehennemliktir. Ondan dolayı sevgili kardeşlerim, imanımızın kıymetini bilelim. İmanımızın kıymetini bilelim. Gece gündüz kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi söyleyelim. Rabbimizi zikredelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağzınız sürekli Allah'ın zikriyle ıslak olsun buyuruyor. Yani elinize zikirmatik mi alacaksınız, tesbih mi alacaksınız, tesbihsiz mi yapacaksınız? Hiçbir zaman boş zamanımız olmamalı. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Elem Neşrah Leke suresinin son iki ayeti biliyorsunuz. O da ne diyor? Hiç boş durma diyor. Boş kaldığın zaman hemen başka bir işle meşgul ol. Başka bir işle meşgul olurken de Allah'a rağbetin olsun. Allah'ı sürekli zikir halinde ol. Onun yarattığı şeyleri tefekkür halinde ol. Allah yolunda hizmette ol. Elinle, dilinle, gücünle, malınla Allah yolunda ol anlamında Rabbimiz bizi bu şekilde davet ediyor değerli kardeşlerim. Evet, şimdiden yine Miraç gecemiz e, mübarek olsun. Kadrini, kıymetini Cenab-ı Hak bizlere bildirsin. Bilenlerden olalım inşallah Teala. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.